Merhaba arkadaşlar. Bugün büyük tankımla ilgili bilgi vereceğim. Mikralarım var burada. Görüyorsunuz bayağı bir boylandı. Karbondioksit tüpü kullanıyorum. Ama fazla vermiyorum karbondioksiti. Zaman ayarlı prizim var. Günde sekiz saat aydınlatma yapıyor. yüz sekiz watt power var. Balıklarım Red Tuxedo Platy ve Moscow Dark Blue. Balıkları yavrulayacağı zaman ayırmıyorum. Kendi doğal bir ortamına bıraktım. Bakın görüyorsunuz. Yavrular kendi içinde gördüğünüz gibi kendi işlerine takılıyorlar. Şurada bakayım göstereyim. Plati yavrularım. Yani balığı ne kadar böyle ayrı koyarsanız, işte yavruluk olsun şey olsun, balık strese giriyor. Böyle saklanacakları bitki tarzı canlılar kullanırsanız aralarına kaçıp kurtulma şansları var. Zaten balıklar belli bir zaman sonra yavrularına alışıyorlar. İlk bir her balık yeme eğilimi var yavrularına. Daha sonra beraber yaşaya yaşaya, belki ilk zamanlar tabii iyi, iyi olabiliyor balıkları. Ama zamanla bu aza inecek. Atıyorum iki yavru yiyorsa zamanla bir teker teker düşecek. Mikralarım bayağı boylandı. Görüyorsunuz su üstüne gelmişti. Su takviyesi yaptım bugün. Şöyle duvar gibi gözüküyor. Maşallahınızı alırım. Şurada sesi filolarım var. Arkadan onlar da uzamış. Şu Red Tuxedo Platim dişi. Ekranımın camı çatlamış galiba hafiften. Kamera camı. Biraz parlaklık yapıyor ama kusura bakmayın. Ondan ötürü. Şurada bir dal numaraleriye var. Bunu da buldum bir yerden. Nerede kaldıysa akvaryum dibinde. Tekrar ektim, bayağı boylandı. Filiz atarsa yanlardan sürgün verirse onları da ekip çoğaltırım. İki çift ben almıştım. İki erkek, iki dişi. Dark Blue Moskov'ları. Şu an bayağı çoğaldılar. Gördüğünüz gibi.
Taban dere kumu ve lav, lav taşı var karışık. Siyah gen de serpiştirdim. Değişik bir görüntü olsun diye. Altta torf var, bitki torfu. Şu kısımda. Üzerine tül var. Sineklik tarzı. Onun üzerine dere kumu koydum. Şuraya da lav kayalarından şöyle dekor tarzı bir şeyler yaptık. Kendi tasarımımızca. Doğal oluyor ya. Bakın görüyorsunuz yavrular aralarına girip saklanıyorlar. Bak. Gözüküyor mu tam göremedim. Bir saniye. Aynen şurada bir tane var. Tam şurada ufak yeni doğmuş büyük ihtimal. İki tane cüce bututsum var. Siyah. Bitki takasından almıştım. dokuz tane vardı. Dağıttım öyle arkadaşlara. Elimde bir dişi bir erkek kaldı. Bu da şansımıza bir erkek bir dişi çıktı. Şu platilerim şu renkte var. Göstereyim size. Böyle renksiz tarzı gibi ama siyahlı böyle beyazlı gibi. Grili beyazlı. Vahşi lepistes gibi. Gambusyalar oluyor ya. Renksiz. Değişik bir tür çıktı. Şöyle bakın. Fazla el sokmuyorum ben tanklarıma. Akvaryuma ne kadar uğraşırsak o kadar dışarıdan müdahale edersek hastalık oluyor. Yani benim tecrübelerim bu. Yani akvaryuma eğer tankı sokacaksan elimizi iyice bir sabunlamamız lazım. Çünkü dışarıdan bakteri, mikrop suya katıldığı zaman illaki bir sıkıntı yaşıyor. Ne kadar el sokarsanız yani düzeni ne kadar kurcalarsanız o kadar sıkıntı. Ben su değişimini sadece üzerine ekleme yapıyorum azaldıkça. Sürekli su değiştirmiyorum yani. Hiçbir sıkıntı da yaşamadım bu zamana kadar. Ben öyle yüzde kırk, yüzde elli, yok yüzde yirmi beş. Dip çekiminde ön taraflarını yapıyorum. Zaten bitkiler nitratı çekiyor. Balık dışkılarını gübre olarak kullanıyorlar.
Yani bir akvaryuma ne kadar çok müdahale ederseniz o kadar sıkıntı oluyor. Doğallığını bozmuyorum. Kendi alemine takılıyorlar. Şu ana kadar Allah'a şükür hiçbir sıkıntı yaşamadım. Hastalık olsun, balık kaybı olsun. Hiç yavruları da hamile dişileri ayırmıyorum. Yavruluk kullanmıyorum. Tavsiye de etmiyorum arkadaşlar. Yani on yavru veriyorsa ilk zaman bir üçünü beşini yeseler bile zamanla alışıyor balıklar. Bakın platiler bile lepistes yavrularını okumuyor. Bakın burada geziyor, görüyorsunuz. Bak. Birçok yavru var. Bak, plati yavrular da var. Kendi halinde doğal ortamında takılıyorlar. Doğallık yakaladık burada. Sizin düşüncelerinizi de almak isterim. Yayına yeni başladım ben de. Fazla bir tecrübem yok. <laughs> İlk zamanlarım, kusura bakmayın. Sürçülisan ettiysek affola. Herkese sağlıklı, mutlu hobiler dilerim. En iyileri sizlerin olsun inşallah. Hoşça kalın.